Merhaba, sizinle beraber Roblox'ta nasıl küçük karakter yapabilirsiniz onu öğreneceğiz arkadaşlar. Şimdi e, Roblox'a bedava bir tane şey yazdım. Buraya direkt ben şey yazalım hocam. Marketplace'e gelelim hocam. Bunu zaten herkes bilir. Ben bilmeyenlere anlatıyorum. Şimdi geliyoruz. Buraya free yazıyoruz. Yazdık ya arkadaşlar. Önümüze çıkacaktır o şeylerden. Bak burada şey var. Bayağı şey var. Bir sürü şey var. Billy var. Şeytan başlığı var. Bunların istediğinizi bedavaya alabilirsiniz. İstediğinizi bedavaya alabilirsiniz. Bunu bile bedavaya alırsınız. Şimdi aşağı iniyorsunuz arkadaşlar. Nerede lan bu? Ben aldım diye gözükmeyebilir arkadaşlar ama. Ben çünkü buradan almıştım onu. Nerede bu? Ge- geçmişsem söyleyin arkadaşlar. Şş, kış, kış sessiz al. Bozma. Um. Evet arkadaşlar, siz bulursunuz, yazarsınız arkadaşlar. Buraya free yazarsınız arkadaşlar. İstediğiniz gibi şey çıkar arkadaşlar. İstediğiniz bedava şeyler çıkar. Bazılarınızı alamıyorsunuz, onlar gitmiştir. Hatta isterseniz burada kaslı adamlar bile var. Şu benim gözümde kaldı. Şunu alasım var. Güzele benziyor. Bayağı güzel hem de. Güzel aslında ha. Arkadaşlar şimdi küçük şey için ilk önce deneyeceğim, deneyeceğim şey böyle olacak. Bir dakika, olur olur mu? Yok, olmaz ya. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bu böyle ya. Geliyorsunuz. Aldı, aldıklarınızı yazıyorsunuz. Burada aldıklarınız yazıyor. Zaten gözüküyor. Gözüktüğü için zaten adı burada arkadaşlar. Mini Glow Rainbow. Bunu takıyorsunuz arkadaşlar. Taktık arkadaşlar. Taktık ya arkadaşlar. Şimdi geliyorsunuz. İstediğiniz şey yapabilirsiniz. Sadece body'sini de değiştirebilirsiniz. Bunu giyeceğim ben. Şimdi bu, bunu herkes yaptığı için ben anlamayanlara anlatıyorum arkadaşlar. Bazı kişiler bunun nasıl yapıldığını ve alındığını bilmiyor arkadaşlar. O yüzden böyle yaptım arkadaşlar. Yoksa yapmam. Bir de üstümüze bir şeyler giyelim. Şunu giyeyim. Ya böyle olmasını istemiyorsanız üstünüze böyle şeyler giyebilirsiniz. Ama klasik tişörtler falan olmuyor. Evet, neden alacağım? Ama klasik tişörtler çok güzel. Ben bu bu aslında bunu olabilir.
Bence oldu ya. Kendime aldım ben bir şeyler. Buradan almıştım. Robux'um vardı eskiden. Pantolon yapalım, giyelim arkadaşlar. Şunu giyelim. Şimdi gelelim. Murder Mystery ikiye girelim arkadaşlar. Burada sadece size anlattım. Bana şey demeyin. Böyle zaten ben senden önce falan biliyordum. Ben ona şey değilim arkadaşlar. Siz, ben sadece bilmeyenler için anlatıyorum bunu. Yoksa ben benim, benim ne umurumda sizin benden önce bilmeniz bilmemeniz. Zaten hasta oldum. Nasıl bilmiyorum. Tabii oğlum ya. Dondurmanın üstüne soğuk su içiyorum. Ben de böyle manyaklık yapıyorum, sonra hasta oluyorum. iki üç gün boğazım acıdı. Şimdi de sadece burnum akıyor. Ama geçer bir iki güne ya. Maviş, ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, bak mini minnacık bir şeyiz arkadaşlar. Çok iyi bir şey. Bak bunlar gibiyiz. Bak gördünüz mü arkadaşlar? En iyi saklanma yerleri. Benim gibi Murder Mystery iki bayağı oynuyorsunuz. Ben eskiden bayağı oynuyordum. Şimdi sıktı ya. Çok oynadım, sıktı biraz. Ama katil arkadaş. Ben katil olabilir. Bak en iyi saklanma yerlerinden birisi çimenlerin üst, altına, üstüne veya altına girmek. Bak. Bak sadece saçınız gözükür. Kel olursanız gözükmez. En iyi gizlenme yerlerinden birisi bu. Bak buraya saklan saklanırsanız. Aa bu şey değil mi ya? J D değil mi? Eskiden çok izlerdim. <laughs> Bak şimdi gelelim arkadaşlar. Üst katlarda gidelim. Zaten Murder Mystery ikide böyle karakteri çok görebilirsiniz. Bir tane ben Blox Fruit oynadım arkadaşlar eskiden. Yardım edin arkadaşlar, katil burada. Aa! Bak burada saklanacak yer yok ki ya gam. Burada saklanacak yer mi var? Bir dakika, katil kim? Onu vur. Silahı alayım ben. Katil A F K murder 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 bu. Ve arkadaşlar katil de şey e, Billy geri döndü. E, o sınırlı olmuştu. Bu arada çok tipsiz durduk. <laughs> Bu arada Brookhaven'da bu şeyi yapıyorsanız karakterinizi bu, bunu haline getirin. Kimi vurdu lan bu salak?
Ya abla ne yapıyorsun ya? Sanki murder. Ne oldu, ne yapıyorsun? Şarkı söylüyor. Ya ne yaptık ya? Gel vur vur. Arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Hayır. <laughs> Havalandırmadan inecek. Vallahi ben buraya saklanıyorum. Ne oldu ne oldu Maviş? Neden bağırıyorsun? Videomu yarıda kesiyorsun. Hayır. Bu arada çok tipsizim. Evet arkadaşlar. Brookhaven'da giyim falan kod istiyorsunuz ve Bacon Bacon hayatının üçüncü bölümünü istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın ve yorumlu yazın ne istiyorsunuz. Selam kardeşlerim, neden masken böyle? Yes! Kaçıncı dakika? Oo, yedi kırk. Oo. Kanka bir şey yapmayın. Ben artık ev fakiriniz benim. Sadece şeyim var. Tatil var. Ben, evet arkadaşlar, bana ne zaman Legendary falan çıkarsa ne yapıyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Legendary çıkarsa direkt oluşturmaya basıyorum çünkü bunu alacağım. Bunu verebileyim ya. Birazcık bıçak bıçak bıçak. Go green doku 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 flin. <coughs> Şerif. Evet arkadaşlar, bu, video, bu, bu videoda da şey alamayacağız. Murder olamayacağız. Katil olamayacağız. Hay böyle şeyi ben yapayım arkadaşlar ya. Zaten Roblox çok bedava şeyler çıkarmaya başladı arkadaşlar. Ha, bayağı bedava şey çıkarmaya başladı. Ablam biz benim zararım yoktur. Ben katil olsam zaten seni öldürür. Ve seni de öldürürdüm. Gumalala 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 gumella. Ne oldu lan bir anda el geldi. Yardım edin, öldürüyorlar, adam öldürüyorlar. Abi yeter artık, bana sıkma. Bismillah. Ablacım tövbe tövbe ya. Sanki sırtımdan bıçak saplayacak gibi yan arkama geldi. Ben bu abladan korktum. Ben bunu abla demem. Kardeş. Allah belanı. Allah bela. İçeride birisi öldü. İçeride birisi öldü.
Öldü demedim mi lan ben? Öldü demedim mi? Bak öldürmüş. Şuradan gözüküyor zaten. Aşağı inelim. Bu küçük. Tek ben miyim küçük? Bakayım. Ciyaklıyor bizimki. altmış dört liranın plakası lan. Aa! Kulağım. Kulağım arkadaş. Kulağım yedin. Kulağım patladı senin yüzünden. Mavi. Sus sus. Yeter artık ya. Kulağım patladı. Bilinin şeyini almış. O bu şey değil mi? Çok nadir şeylerden değil mi, silahlardan? YouTuber'lardan nedense bir sürü var. Nikilis veriyor. İnsan bir bize İnsan çekiliş yapıp bize de verir lan. İnsan çekiliş yapıp bize de verir. Biz de istemek mythical istemek. Biz de istemek güzel bıçaklar. Biz istemek güzel güzel şeyler. Kim lan müzik açan? Şimdi onun var ya. Geber. Şarkı açmayınızı sevmem. Gerizekalı. Gel lan buraya. <laughs> Kolaydı arkadaşlar. Çok güzel oynamadım mı ya? Evet arkadaşlar, çok kolaydı. Gitti salak. Aa! Oha! Abimize bak. Oo, kasa bak şunun. Evet arkadaşlar. Burada videonun sonuna geliyoruz. Hoşçakalın. Bye.